Valla şimdi şöyle, e, piyasa değerlerine bakacak olursak şu anki itibariyle doların, altının veya da işte euronun yüksek olmasından dolayı yatırım yapmak isteyen insanların çoğu yastık altındaki paralarını böyle bir gelir e, getirebilmesi için böyle bir e, ketum davranaraktan piyasaya bu paralar girmediği için e, böyle bir hareketsizlik meydana geliyor. Ama yatırımcı için bu altınmış, euroymuş, dolarmış bunları bağlamaz. Çünkü yatırımcı her zaman yatırım e, taşınmazlarda her zaman e, ne euroya bağlı olur ne de altına e, herhangi bir şeye bağlı olur. Çünkü e, de, gün geldikçe değer kazanır. E, bunun şeyinde de yani bu esasında bakacak olursam parası olup da yatırımcı olan insanlar için yani önemli bir şey değil. Çünkü niye diyeceksin? O insanlar, yatırımcılar her zaman taşınmaza e, rağbet etmiştir. Ve ilerleyen dönemde de bu e, ticari anlamda da bu yatırımcıların sayesinde e, ticaret yapılıyor ve yapılmaktadır.